Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tabii ki Beşiktaş'ta özellikle ligde alınan sonuçlarla ilgili büyük bir sevinç ve mutluluk, daha doğrusu bir umut var, onu söyleyebiliriz. Sanki bir ara Şenol Güneş gelene kadar ya da Şenol Güneş'in hemen ilk haftalarında ya acaba şampiyonluk hedefinden koptuk mu diye düşünenler şimdi alınan, üst üste alınan dört galibiyetin ardından şampiyonluk yarışında biz de çok iddialıyız demeye başladılar ki puan cetveline baktığınızda da aslında bunu doğrular nitelikte bir puan cetveli var. Çünkü daha ligin önümüzde oynanacak çok maçı olduğu gerçeğini vurgulamamız gerekiyor. Ama bu doğrultuda da tabii ki Beşiktaş boş durmuyor. Weghorst'un gidişiyle hemen e, Aboubakar'ı kadroya dahil etti. Dolayısıyla orayı kapattı. Ama şimdi Şenol Güneş'in istediği bazı oyuncular var ya da bazı bölgelerde oyuncular var. Onlarla ilgili çalışmalarını sürdürüyor e, Beşiktaş, böyle söyleyebiliriz. Ben Beşiktaş'la ilgili genel duruma geçmeden önce Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Bunu özellikle vurgulamak istedim ve hemen Beşiktaş'ın gündemine geçelim. Birkaç tane iç haber var, birkaç dış haber var. Onu söyleyelim ve gerçekten de Beşiktaş'ta İşte Kartal'ı uçuracak transfer dedik. Böyle bir başlığımız var. Bu başlığın altını da dolduracağız sizlere. Ama öncelikle birkaç tane haber biliyorsunuz. Rosier son maçta kırmızı kart görerek e, bu Alanyaspor maçında oynama şansını kaybetti. Orada kim oynayacak diye herkes sorarken e, yanıtı da çok net bir şekilde geldi. O bölgede Tayfur Bingöl'ün, Bingöl'ün oynayacağı düşünülüyor ki E, bu da aslında beklenen bir durum. E, onun dışında fazla seçenek yok. Seçenek yok derken işte bakın orada da bir transfer hamlesinin gerçekleşeceğini net bir şekilde vurgulayabiliriz. Tabii ki e, Beşiktaş açısından hangi bölgelerde sıkıntı varın karşılığını bulmamız lazım. E, sağ bek bölgesinin alternatifi yok. Rosier tamam. Tayfur e, ihtiyaç halinde oynuyor. Stoper bölgesine bir oyuncu transferinin daha ihtiyaç olduğu net bir şekilde Şenol Güneş tarafından vurgulanıyor. Ve tabii ki orta saha, orta saha, orta saha. O altı sekiz için Şenol Hoca e, Kesinlikle vazgeçmeyeceğim bir transfer bölgesi vurgusunu yapıyor. Ama dikkat ederseniz Şenol Hoca ben sahanın işte içindeyim, antrenman yaptırıyorum diyor ama hani bu kenara çekilmek değil. Aslında isteyeci, istediği oyuncuları, öne çıkarttığı oyuncuları yönetime veriyor, kenara çekiliyor. Yönetim bunlarla pazarlıklarını sürdürüyor. Tabii ki bunun sonucunda Şenol Hoca'ya da dönülüyor. Birincisi olmadı, ikincisi olabilir mi? Ya da ikincisi olmadı, üçüncüsü olabilir mi diye görüş alışverişinde bulunuyorlar diyelim. Şimdi hemen başlayalım. Bir kere şöyle bir gerçek var. Muleka ile ilgili bir gerçekten bahsedelim. Her an Muleka gidebilir diyebiliriz. Neden söylüyoruz? Ee, El Ahli dört milyon euroyu gözden çıkardı Muleka için. Beşiktaş onu üç nokta üç milyon euroya almıştı. Aşağı yukarı yedi yüz bin e, euro karı olacak bu alışverişten ama Beşiktaş öyle ucuza vermek istemiyor. Beşiktaş'ın hedefi yedi milyon euro. Eğer yedi milyon euro gelirse Muleka gidecek. Ben şöyle düşünürüm bu tür durumlarda. Beşiktaş yedi ister, işte El Ahli dört verir. Ortalamada bir altı milyon euroları görürse belki de Beşiktaş neredeyse yüzde yüz kazandığı çok kısa sürede bir oyuncuyu da gönderme durumunda olabilir diyelim. Onu özellikle vurgulayalım. Şimdi e, gelelim e, diğer tarafa, yani artık e, şöyle bir bakıyorum, e, transfer tarafına gelmemiz gerektiğini düşünüyorum. Transfer tarafında neler var? Ee, önce bir kere şu e, Rosier'in alternatifi olarak düşünülen Onur Bulut'tan bahsedelim. Şenol Hoca onunla ilgili tavrını koymuştu net bir şekilde ortaya. Onur Bulut da aslında e, bir büyük takıma gelme konusunda kararlı bir tutum izliyor. Ancak şu ana kadar e, bunun gerçekleşmediğini, bu noktada belki de Kayserispor'a istenen kadar cazip teklifler gelmediğini söyleyebiliriz. Ee, Onur Bulut çünkü sezon sonunda ayrılacak. Devre arasında cazip bir teklif bekliyorlar ama devre arasında cazip bir teklif deyince de rakam çok yükselince bu kez de sezon sonu sözleşmesi biten bir oyuncuya niye yüksek bedel ödeyelim deniyor. Ali Çamlı'nın, Kayserispor Kulübü Başkanı'nın açıklaması şöyle: ben sezon sonuna kadar tutacağım diyor. Bakalım Beşiktaş'ın ısrarı Onur Bulut'u Beşiktaş'a getirecek mi ya da Şenol Güneş'in isteği onu Beşiktaş'a getirebilecek mi? Evet, e, sağ bek konusunda ama bir alternatif arayışının olduğunu Beşiktaş'ın söyleyelim. Hani oyuncunun yirmi sekiz yaşında olduğunu, henüz daha hani futbol olarak baktığımızda altı senelik belki yedi senelik bir e, oynama e, aralığının olduğunu da vurgulamamız gerekiyor. Devam edelim şimdi. Evet, Dedik ki Beşiktaş'ı uçuracak transfer dedik. Onu bir kenara yazıyorum, unutmuyorum. Ama bu arada Beşiktaş'ta stoper konusundaki arayışlarda devam ediyor. Bu arayışların içerisinde bir milli oyuncu, tabii ki o klasik, hepimiz biliyoruz. Beşiktaş'a artık çok yakın diyebiliriz o milli oyuncu için. Kaan Ayhan'dan bahsediyoruz. E, Sassuolo'da biliyorsunuz on maça çıktı. Yani oynamıyor, yedek bekliyor. Dolayısıyla artık oyuncu da bir bezginlik içerisine girdi. Evet, kulüp beş milyon euro, beş milyon euro diye ısrar ediyor ama oyuncu yirmi sekiz yaşında oynayamadığı sürece hem milli takımla ilgili sıkıntıları oluşmaya başlayacak. Çünkü bak birçok stoper geldi. Dolayısıyla elli bir kez milli olmuş oyuncunun milli takımdan da kesilmesi halinde ciddi manada bir çöküntü içerisine gireceğini söyleyebiliriz. E, o nedenle de ben Kaan Ayhan'ın artık bu dönemde uygun bir ücretle gelebileceğini düşünüyorum ve Kaan Ayhan konusunda da Beşiktaş'ın çok kararlı bir tutum izlediğini net bir şekilde vurgulayabiliriz. Çünkü Şenol Güneş tıpkı Onur Bulut gibi Kaan Ayhan'ı da istiyor. Yani iki milli futbolcuyu birden kadrosunda görmek istiyor. Peki şöyle bir düşünelim, iyi olur mu? Yani gerçekten Kaan Ayhan'ı aldığınız zaman Onur Bulut'a ihtiyacınız dahi olmayabilir. Çünkü zaten sağ bek oynuyor, stoper oynuyor, ön libero oynuyor. Çok pozisyonlu bir oyuncu olarak hoca Kaan Ayhan'ı öncelikli listesine yazmış görünüyor. Ama stoper konusunda da bir yabancı stoperle ilgili çalışmalar devam ediyor. Kamuoyuna da yansıdı. Yani yeni bir e, gelişme değil. Andre Ramalho'dan bahsediyoruz. Brezilyalı oyuncu Ramalho. E, nerede oynuyor? P S V'de oynuyor ve Hollanda basını otuz yaşındaki oyuncunun Beşiktaş'a gideceğini yazdı. Bu sezonda yirmi üç maç oynadı. iki bin yirmi dörtte sözleşmesi bitiyor. Oyuncunun da transfere sıcak baktığını vurgulayalım. Ramalho transferi de Beşiktaş'ın gündemindeki önemli bir transfer olarak duruyor. Zaman zaman bu konuda biz bazı isimleri söylüyoruz, sonra bazı isimler değişiyor. Bunun sebebi oyuncularla ilgili temaslar, menajerleriyle ilgili temaslar, kulüplerle ilgili temaslar sonucunda olumsuzluklar başka oyunculara yönelinmesine neden olduğunu söyleyelim. Ramalho da Beşiktaş'ın şu anda gündemindeki stoperlerden biri. Böylece iki stoperi sizlere anlatmış olduk. Gelelim şimdi orta sahaya. Orta sahada neler var? Orta saha bilgilerini vereyim. Amir Hadziahmetovic bir kere Beşiktaş'ın bir numaralı gündemi. Onu net bir şekilde söyleyelim. Beşiktaş orada üç milyon euroya çıkmıştı. Şimdi üç buçuk milyon euro artı bir oyuncu takas. Ama ben Konya tarafıyla konuştuğumda Konya tarafı takasa sıcak bakmıyor. Yani biz doğrudan doğruya beş milyon euro istiyoruz diyor. Ama şu ana kadar beş milyon euroyu hiçbir yerde görmediler. Yani Galatasaray'da sezon sonu alacaktı ama Beşiktaş'ın hamlesinden sonra devre arasında hamle yapmaya karar verdi. Galatasaray'da üç buçuk milyon euroya kadar çıktı. Burnley yurt dışından istiyor. O da dört milyon euroya çıktı. Dolayısıyla şu anda beş milyon euroyu görmüş değil. Bir sürpriz gelişme oldu. Bu Beşiktaş'ın atağından sonra Başakşehir'de biliyorsunuz Ndayishimiye'yi göndermişti. dört milyon euroluk bir rakama çıktığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu oyuncu üzerindeki pazarlıkların devam ettiğini vurgulamam gerekiyor. Şimdi gelelim, tabii ki olmazsa diye bir gerçek var. Olmazsa'yı konuşalım. Bu arada Josef de Souza'nın da sezon sonunda gitme isteğini Botafogo'ya e, vurgulamamız gerekiyor. Onu da bir kenara yazalım. Bu da önemli bir nokta. E, olmazsa ne olacak? Şimdi olmazsa Miha Zajc ismini daha önce bir telaffuz etmiştik. Sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Hoca yirmi sekiz yaşındaki oyuncuya da sıcak bakıyor. Ha, sezon sonunda sözleşmesi bitecek. Belki devre arasında bırakmazlar ama sezon sonu için hani şu Josef e, Miha Zajc değişikliği gibi bir şey söz konusu olabilir. Ama iki önemli isim daha gündeme geldi. Bir tanesi gerçekten de Thomas Delaney'dan bahsedelim. Delaney'dan. E, o e, önemli bir isim. Onu özellikle vurgulamamız gerekiyor. Danimarka milli takımında oynamış, otuz bir yaşında e, ve e, büyük paraları görmüş. Borussia Dortmund'dan altı milyon euroya Sevilla'ya gitmiş bir oyuncu ama Sevilla'da mutlu değil ve iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var. Sezon sonuna kadar kiralama veya da satın alma opsiyonlu kiralama teklifini İspanya basını gündeme getirdi. Hatta kupürleriyle Beşiktaş'ın ilgilendiğini yazdı. Ama sonucun ne olacağı konusunda net bilgimiz yok. Miha Zajc'tan da bahsettik. Bir de Tunus milli takımının çok önemli bir oyuncusu var. E, Laidani'yi söyleyelim. La, Laidani, Dani, Laidanu. Yani işte ismini söylemek de biraz zor ama Asya, e, biliyorsunuz Ferencvaros'ta oynuyor. Laidouni diyelim daha düzgün bir şekilde Laidouni. Tunuslu oyuncu, orta saha. O da iki gol dört asisti var Ferencvaros'ta. E, yirmi dört maç oynadı. Piyasası da dört milyon euro olduğunu söyleyelim. Ama bence ilk sırada hala Amir var. Onun arkasında e, Delaney gibi bir oyuncu, bir oyuncu olabilir. Ee, yine Miha Zajc'ın da olduğunu söyleyelim. Ee, yani orta sahada kesinlikle hoca transferden vazgeçmiyor. Peki bizim sözünü ettiğimiz işte Kartal'ı uçuracak transfer dediğimiz kim? Transfer içeriden arkadaşlar. O da Ghezzal. Ghezzal bugün takımla belirli ölçüde antrenmanları yapmaya başladı. Bu ne demektir? Bir winner oyuncu, kazandıran oyuncu sahalara dönecek kısa sürede demektir. Takım çalışmalarına başladığı için söylüyorum. Tabii takımla yüzde yüz çalışmadı ama takım çalışmalarına başladı. Beşiktaş'ta kazandıran oyuncu diye adlandıracağımız e, Ghezzal'ın da dönüşüyle Aboubakar'lı, Cenk'li bir ön taraf gerçekten de rakipler için ciddi tehditler oluşturacaktır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.